Sevgili arkadaşlar, şimdi ciddi dersler bölüm dört kısım A yazılıda soracağım kısma geldik. Evet. Yargı, düzen, şematikler diye bir dersler görmüştük. Access'in Olasılıklar Seçimi kitabındaydı bunlar. Hepinizin Access Consciousness'ın seminerlerine devam etmenizi hararetle hala öneriyorum. O sınıflardaki enerji topluluğu içinde öğrendiklerinizi öyle kitap okuyarak ya da birinden birebir ders alarak öğrenmeniz pek olası görünmüyor benim açımdan. Fakat ben, bende iz bırakan ve tekrar için elime alıp okuduğumda etkilendiğim bir kısmı sizinle paylaşmak istiyorum. Realitenin kutupluluk denilen bir enstrümanı ile yaşıyoruz biliyorsunuz. İyi, kötü, doğru, yanlış e, ve efendim güzel, çirkin gibi kavramlarla kutupluluk yaratıp bize ikinin birini seçtiriyor. Öbür tekini de çöpe attırıyor. Yani evrenimizdeki her şeyi yüzde elli, yüzde elli buduyor ve vergisini alıyor. Gerçek bu realite sizin elinize verdiği her şeyin en az birkaç kısmını geriye alır. Bir soru verir, içinde beş şık vardır, dördünü geri alır. Bunlar yanlış, bunları seçemezsin, bir tane doğruyu bulacaksın der. Bulamazsan hepsini geri alır. Size yüz lira para kazandırır, elli dört lirasını gelir vergisi bilmem ne diye keser. Ö T V, K D V elinize kuş gibi para kalır. Bu realite bir verir, beş alır. Tamam mı? Realite bundan beslenir. Onun için realite güçlü. Siz güçsüzsünüzdür. Ve buna uymanız için sizi yargı denilen kafeslerin içerisinde tutar. Doğru, yanlış, iyi, kötü, güzel, çirkin yargının beslendiği düzenin referans noktalarıdır. Düzenin referans noktaları. Dikkat edin. Düzen noktaları sizin kendinizi geçersiz kıldığınız, hareketsiz kıldığınız, seçim yapmadığınız, emirden, mecburiyetten ve tekillikten gittiğiniz, bundan dolayı da mutsuz olduğunuz yere getirir. Bir örnek verelim. Evin hanımı evde akşam oturur, zahmet eder, islim kebabı yapar. İkisi yer, ikisi yemez evdekilerin. Aynı evin hanımı beş tane yemek yapar, musakka, karnıyarık, efendim taze fasulye, makarna, islim kebabı, herkes islim kebabını seçer. Çünkü burada seçim vardır. Seçim koymadığınız zaman reddedilme, beğenilmeme ve mutsuz etme riskiniz vardır. Evladım iş e, dünyasına hazırsın, on sekiz yaşını bitirdin, kapının önünde Mercedes'in, şirkette odan, şirketin de yüzde ellisi senin. Hadi kardeşim çalışmaya başla de, ne o arabayı sever, ne o işi sever, ne de oradan gelen parayla mutlu olur bu arkadaş. Çünkü onlar o arkadaşımızın seçimleri değil, mecburiyetleri haline gelmiştir. Yaşayacaksan bunu yapacaksın, kazanacaksan böyle olacaksın, diplomanda yazan işi yapacaksın gibi bir yığın düzen noktalarından kendimizi kilitleriz, olasılıklara kapanırız. Peki yargılardan kurtulmak için kimseyi yargılamama prensibine bağlı kalarak bir vakit geçirdik. Burada bunu çok konuştuk. O halde hala niye işler hep yargı enerjisinin ağırlığından gidiyor derseniz, işte orada şu var. Rafine yargılar denilen Allah'ın belası bir şey var. Nasıl bulacağız rafine yargıyı? Rafine yargı görünmeyen hayalet düşmandır. Gerçek düşmanlarınızı ekarte ettiniz, yargılardan kurtuldunuz ama hala bir yargı enerjisi var. Orada şu soruyu soruyorsunuz. Gerçek, ben burada neyi varsayıyorum?
Hemşerim, Türkiye'desin, o dediklerin olmaz. Erkek adam o kıyafeti giysin, sokağa çıksın, bak arkasından neler diyorlar. Kadın başına yapamazsın. Yani mutlaka başında biri olmalı. Sen evli kadınsın, sokağa kendi başına çıkamazsın gibi gibi ben uzatabilirim elli bin tane şey. Bu maaşla onu yapamazsın, bu evi kuramazsın, efendim yapamazsın, edemezsin dedikleri her şeyde bir varsayım vardır. Gerçek ben neyi varsayıyorum? Şimdi üzerine düşündüğüm ya da kendimi kısıtladığım ve beceremediğim, debelendiğim ama kilitlendiğim yerde acaba ben neyi varsayıyorum? Ben neyi varsayıyorum? Dediğinizde ha ya benim varsayımıma göre biz bu işe şu kadar vakit, bu kadar para ve bu kadar kişi ayırabiliriz. Fazlasını ayıramayız. Nedir bu? Bir varsayımdır. Varsayım yanında rafine yargıyı getirir. Örf, adet, kanun, töre vesaire şeklinde bildiğiniz her şey bir rafine yargıdır. Toplumun genelinin aynı kanıda olduğu şeyler rafine yargıdır ve bunlar sizi çok fena kilitler. Çılgın olmanızı, üretim yapmanızı, soru sormanızı, kaotik olmanızı ve vesaire elinizdeki tüm üretici enstrümanları bir anda kilitler. Rafine yargıdan kaçınmak demek gerçek özgürlük ve her şeyi değiştirecek olan kaosu enjekte edebilmek demektir. Bir de şematikleriniz var. Bunun içerisinde maymuna çeviren şey de sizi gerçekten şematikler. Bir şey konuşulduğunda hazır bir iki M P üçünüz vardır. Onları devreye sokarsınız. Ya bir anınızı, ya bir tanıdığınızı, ya bir filmi anlatır. İşin içinden çıkarsınız. O esnada çeneniz çalışır ama kafanız ve ruhunuz başka bir yerdedir. Gerçek o esnada siz neredesiniz? Çok sevdiğim birini hatırlarım. Dört tane M P üçü vardı. Ne konuşulsa bunları devreye sokardı. Kendisi ortamda hiç mevcut olmazdı. Ve ben artık onları dinlemekten bıktığım için o konuşmaya başlayınca bağırarak sustur ya da ortamdan çıkardım. Ya sen şu an kendinde değilsin. Tamam mı? Yani sevdiğim ve yakınım olan insanlardan çok iyi örneklerim var ama izler de gücenirler, bana alınganlık ederler diye onları burada zikretmiyorum. Yalnız size bir müzikten bahsedildiğinde hep aynı parçaları ve albümleri, filmden bahsedildiğinde hep aynı filmin aynı karesini anlatıyorsanız, eğlenceden kasıt olduğunda hep aynı mekanlar ve aynı eğlence türünü anlatıyor ve o esnada orada mevcut olmuyorsanız, siz şematiklerin kurbanı olmuşsunuzdur. Bir konuda bir şey geçtiğinde ezbere hep aynı şeyi söylüyor ya da yapıyorsanız, hafta sonu mutlaka kanat efendim pişirmeye mangala gidiyorsanız, örnek veriyorum. Deniz tatili diye hep aynı deniz kenarına gidiyorsanız, boş vakitlerinizi aynı iki üç arkadaşınızla ve aynı şeyleri yaparak geçiriyorsanız, siz şematiklerin kurbanı çoktan olmuşsunuzdur. Çeşitliliği yaratacak olan kaos ve sorudur ve seçimdir. Eğer İslim kebabı örneğinde olduğu gibi çoktan seçmeli bir dünya yaratırsanız her seçim sizi mutlu edecektir. Oradaki en iyi seçim tek tercih olduğunda sizi bedbaht edecektir. Unutmayın, çoktan seçtiğinizde seçtiğiniz şeyi biri size tek bir seçenek olarak getirirse çoğu kez bundan hoşlanmazsınız. Çünkü insanoğlu seçmeyi sever. Bunun sebebi de Efendim uzun yıllar önce gezen toplayıcı avcı topluluklar olmamız ve yiyeceğimiz besinleri ve o sürü halinde gezen insan kalabalığı içinde birlikte olacağımız eşleri hep seçme özgürlüğümüzün olmuş olmasıydı. Bu elimizden alındığından beri başkalarının seçimlerine göz dikip savaşı, kavgayı ve anarşiyi yaratıyoruz. Dünyadaki bütün zulmün sebebi de seçimsizliktir. Nereden aldık, nereye getirdik? Beni canı gönülden dinleyen sevgili video arkadaşlarım, bu görselleri lütfen insanlarla paylaşalım. Hiçbir gelir temin etmediğimi her videonun sonuna inatla ekliyorum. Yorumlarınızı ve geniş platformlarda paylaşımlarınızı bekliyorum. Canı gönülden sizleri seviyorum. Şu yaş günümde hepinizi ellerinizden, gözlerinizden ve hatıralarınızdan öpüyorum. Hoşça kalın.